Hepinize hayırlı sabahlar. Günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler gönül dostlarım. Sabahın şerefi, nuru, bereketi hepimizin üzerine olsun. İnşallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Gönül dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler iyiyiz. Bir yaramazlık yok diyorum. Yani bazı şeyleri yaramazlıktan saymıyoruz. Allah sağlığımıza, sıhhatimize bir şey vermesin. İnşallah diyerek. Ne yapıyorum? Safır sofrasını toparlıyorum. Arkadaşlar. Sevgili değerli YouTube ailem, gönül dostlarım. Ülker abla, dolabın iki kapağı da açık, sen ne yapıyorsun öyle diyeceksiniz. Şu anda dolap çalışmıyor. İnşallah bizim başımıza gelen sizin başınıza da gelmesin. Söylediklerimi iyi dinleyin, ciddiye alın arkadaşlar. Bugün bize, yarın size gelebilir. İşi gücü bırakayım, 2 dakika şura oturayım. Gördüğünüz arkadaki buzdolabı. Buzdolabı bizim arızalandı arkadaşlar. Nasıl arızalandı? Şuradan şöyle su damlatıyor. Şuradaki yumurtalıkların içerisine, kapağın içine veya şuralara su doluyor. Şu bölüme. Şuradan böyle su bildiğin bayağı damlatıyor. Tabii ki biz doğal olarak ne yapmamız gerekiyor? Bu ara kamera çekiyorum, bir bakayım. Ne yapmamız gerekiyor? Servisi aramamız gerekiyor. Yani beyaz eşyalarımız hangi marka olursa olsun tabii bozulduğunda, arıza yaptığında ilk işimiz servisi aramak oluyor hepimizin. Garantisi dolmamışsa garantiye giriyor. Garantisi dolmuşsa da ücretini verip tamir ettiriyoruz ya da atıp yenisini alıyoruz. Yani süreç böyle işliyor. Biz de servisi aradık. Bizim dolap Samsung. Aradığımızda karşımıza direkt işte servis numarasını arıyorsun. Şahıs çıktı. Dedik böyle böyle arıza var. Tamam dedi. Bugün içinde geleceğim. Bugün içinde, bir gün içinde, aynı günde geldi.
Geldi sağ olsun baktı. Dedi ki bunun anakartı arızalanmış. Kart değişmesi gerekiyor. Dolapta garanti dışı artık 5 yıllık. 2 yıl oluyor ya garantisi. 2 yıllık da bizim 5 yıllık yani. 5 yıllık dolap olduğu için garanti dışı. Ne yapacağız? Biz bunun anakartını değiştireceğiz. Sıfır kart takarsak 6 milyar eski paradan bahsediyorum. İkinci el çıkma takarsa 3 milyar dediler. Biz de tabii ne kadar gider dedik. Yani belli olmaz. Gene arıza yapabilir ya da 10 yıl götürebilir, 5 yıl götürebilir. Çıkma kart derken neden bahsediyorsunuz dedik. O da dedi ki yani kullanılmış dolaptan bahsetmiyorum. İşte dolapları taşırken çiziliyor, eziliyor. Yani ezilen çizilen dolapların kartlarını çıkarıyoruz. Böyle arıza yapılan dolaplara takıyoruz deyince biz de tabii ki de ne kadar uzun süre gideceğini bilmediğimiz için, hani ne kadar süre dayanacağını bilmediğimiz için çıkma kart takın 3 milyar dediler. Tamam dedik. Kartı değiştirdiler. Sözde bilmiyoruz artık. Yaptılar bir şeyler. 3 milyarı da verdik. Adamlar gitti. Gitti. 15 gün sonra aynı arızayı yapmaya başladı. Bu sefer biz tekrar aradık. Aynı arızayı yapıyor diye. <laughs> Yaptı yani, su akıtıyor diye. Tekrar dolabın fişini çekin. İki kapağın ikisini de açın. 4 gün bekleyin. Hiçbir işlem yapmadılar başka. 4 gün bekledikten sonra biz geleceğiz, fişi takacağız. Biz sonradan sonraya ya dedik nasıl olur? Yani bu garanti dışı kaldıysa fabrika bize fişi çekin neden bekleyin der. Yani ya götürür bunu atın artık ölmüş der diye böyle aklımıza bir şüphe düştü. Biraz şüphelenir gibi olduk. Dolabı aldığımız yere gitti Şahin. Ya işte servis bize şöyle dedi böyle dedi başımıza gelenleri. Bakıyor adam oradan. Diyor ki siz arıza diye bize bildirmemişsiniz. Size hani dolabınız için oluşturulmamış yani servis oluşturulmamış. Siz anladınız, ben anladığım dilde anlatıyorum. Allah Allah, nasıl olur? Biz servisi çağırdık. Servis işte geldi. Böyle yaptı. Hayır diyor. Bizle hiçbir ilgisi yok. Siz Samsung'un kendi fabrika servisini çağırmamışsınız. Yok böyle bir şey diyor. <laughs> Yani güler misin ağlar mısın? Neyse biz bir daha araştırıyoruz. Onlar araştırıyor derken Meğersem şöyle Samsung'un servisi diye internete bakıyor Şahin. Oradan bir iletişim numarası görüyor. Onu arıyor. Evet diyor karşıdaki kişi, biz servisiz diyor. Bir gün içinde geleceğiz diyor. Biz de o kadar o gün ilk arıza yapıp aradığımızda o kadar seviniyoruz ki. Diyoruz ki ya ne kadar hızlı değişmiş. 2-3 yıldır bizim evde bir şeyler bozulmadı. Bizim hani biz görmeyeli, duymayalı ne kadar servis önceden arıyoruz. Oluşturuldu diyor. İşte sana bir randevu veriyor. 2 gün sonra, 3 gün sonra, 4 gün sonra, bir hafta sonra diyem ki aynı gün içinde geliriz deyince ne kadar hızlandırmış Samsung servis işini, ne kadar iyi çözüm aynı gün bulunuyor diye o kadar sevindik ki ilk gün. Mere hayır, bizim aradığımız normal Samsung servisi diye ya da Arçelik servisi diye arıyorsun. Karşına direkt hemen şahıs çıkıyor. Evet diyor, biz servisiz diyor. Bir gün içinde geliyoruz diyor. Meğersem bu taşeron gibi özel kendi kendine hani oluşturdukları böyle bir şeymiş. Nasıl olur bilmiyorum. Oraya internete bütün işte Arçelik, Beko, Samsung aklıma gelmiyor daha bir sürü bir sürü şeylerin aradığında o numara çıkıyor. Çıkıyormuş. Böyle bir şey geldi başımıza. Tamamen boş. Tamamen yani ben bir şey diyemiyorum. Adını siz koyun. Ne desek buna resmi mi değil mi onu da bilmiyoruz. Sadece tek bildiğimiz şey hiçbir şekilde arıza giderilmiyor. Sadece oyalama taktiğine gidiliyor. Sonunda dolap çöpe gidiyor. Hiçbir çözüm bulunmuyor. Hiçbir çözüm bulunmuyor. Şu anda çözüm bulunmadı. Bu üçüncü, dördüncü gelişleri her seferinde çekin fişi kapakları açın. Çekin fişi kapakları açın. 4 gündür bekliyoruz. Bugün gene bakalım gelecekler. Ne diyecekler? Biz de onlara siz Samsung'un servisi değilmişsiniz. Bizi bu şekilde kandırmışsınız falan da diyemiyoruz yani. Çünkü bir sürü baktık internete nasıl olur diye. O bir sürü kişi bu şekilde mağdur olmuş. Nasılmış biliyor musun gerçek servis arkadaşlar? Normal numara değilmiş yani. 444'lü numaradan arayacakmışız. Onlar servis oluşturuldu diyecekmiş. İşte randevu verecekmiş 2 güne, 3 güne. Sonra geldikleri zaman da, evimize geldikleri zaman da diyelim ki dolabımız Arçelik mi? Kartını görebilir miyim? Servisten mi geliyorsun diye soracakmışız. Bize Samsung'un kendi servisi aldığımız yer mağazadaki satan kişi öyle söyledi. Yoksa biz bile başa çıkamıyoruz artık. Bunlar böyle çok türedi. Son zamanlarda herkes işte servis gibi tanıtıp kendini Böyle yani onlar yapıyor işi, artık bize bir şey kalmıyor gibi. Bu nasıl olur bilmiyorum. Hani bir şey diyemiyorum. Dolandırıcı diyemiyorum. Yani bir şey diyemiyorum. Bizim 3 milyar gitmiş oldu. Dolap hiçbir çözüm bulunamadı. Bulunamadığı gibi de içindeki israfı artık siz düşünün. Dondurucu doluydu. Çekin işte, derhal çekin. Çektik. Yani Müslümana inanç düşer. Biz nereden bilelim böyle bir ilk defa duyduk. İlk defa başımıza geldi. Sizlerin de başına geldiğinde bizim duruma düşmeyin diye gerçekten bunu ben bir görev bildim. Video çekme görevi bildim. Bugün buradayız yani sahuru burada yaptık, iftarı burada yaptık merkezdeki evimizde. Gündüz yine dağdaki eve gideceğiz. Orada işlerimiz var. 2'de gelecek işte o servis dediğimiz insanlar, servis midir nedir bilmiyorum artık. 2'ye kadar dedim <laughs> pazara gideyim. Bugün bizim semt pazarı var. Uzun zamandır pazara çıkmadım, çarşıya pazara. Bugün bu bahaneyle de biraz gezeceğim. İnşallah uygun olursa da bizim semt pazarımıza, sosyete pazarı adı. Onları da öyle çekim yapacağım gönül dostlarım. Gerçekten neler israf oldu. Bir kere şu iki şeyde saklama kaplarında sarımsakları soymuştuk. Biri dövülük olarak, ezilik olarak, birisi de diş olarak dolaba koymuştum. Onlar gitti. Her şey gitti, dondurulmuş çıkardık. Ne yiyebilirsin ki bir dolap dolusu dondurulmuşları 4 günde biter mi? Yiyemiyorum yani, hani akşamdan akşama, safurdan safura. Safurda biz kahvaltı türü yapıyoruz. Hep öyle yaparız yıllardır. Akşam sade yemek. Yani böyle bir mağdurluk. Yani <laughs> vardır bunda da bir hayır. Vardır. Belki diyorum şu videoyu çekmekle bir sürü insana hani kandırılmaktan en azından kurtulurlar. Yani normal internete giriyorsun, Samsung'un servis iletişim numarası dediğinde o çıkıyor ve karşına gerçekten bilgisayar çıkıyor. İşte gerçekmiş gibi, yani gerçeğiyle birebir, hiç anlamıyorum. Ne zaman anlıyorum biliyor musun? Bir şeylerin normal olmadığını, anormal olduğunu. Bir kere servisler, gerçek servisler kesinlikle çıkma parça takmıyormuş. Bundan uyanmamız lazımmış. Çıkma, niye çıkma taksın adam? Fabrika üretiyor ya bunu. Fabrikadan getirir. Garanti içindeyse garantiye girer. Sıfır parça takar. Garanti değilse de ücreti şu kadar İster yaptırırsın ister yaptırmazsın yani. Yani kesinlikle gerçek gibi ama değil. Yani böyle bir şey var ortalıkta arkadaşlar. Evinizdeki beyaz eşyalarınız ne marka olursa olsun servis geldiğinde kartını sorun dediler bize. Artık bizimki iş işten geçti de sizler yani. <laughs> Bizim de uyanmamıza böyle bir şey vesile oldu. Sonunda dolap çöpe gidecek ya da gerçek servisi çağıracağız, bakalım fabrika ne diyecek. Ona da ondan da randevu almak çok güç. Arıyorsun çıkmıyor, bilgisayar çıkıyor, işte oluşturuldu, oluşturulmadı, aynen banka gibi. Yani bilmiyorum nasıl olacak bu işler. Allah sonumuzu hayır etsin. Milletin işi gücü yok gayrı, böyle kim kimi işte kandırırım da kazanç elde ederim. Kim kimi ne bileyim yani ben bir şey diyemiyorum gerçekten. O kişilerin ismi belli, adresi belli, yeri de belli. Ama isim vermeyeceğim, bir şey demeyeceğim o konuda. Kesinlikle Allah'a havale ediyoruz. Yapacağımız hiçbir şey yok. Sonuna kadar yani izine kadar gidelim derler ya, biz de hani inine kadar gidelim derler ya, biz de bakan bugün de gelsin ne diyecekler, olmayacağını biliyoruz artık. Çünkü İnternete girdiğimizde bir sürü yorum var. Aynı bizim işe. Dolabım su akıttı ya da dolabımın buzluğu çözüldü, altı çalışıyor ya da buzluk normal idi, altı anormal soğutmuyordu. İşte servisçi geldi, şunu dedi, bunu dedi. Dolabın fişini çekin, kapakları 3 gün açın, açıyoruz. Sonra geliyorlar, fişi takıyorlar. Bir gün çalışıyor, ertesi gün aynı arıza veriyor. Yine dolabın kapaklarını açın diyorlar. Geliyorlar. Bugün kart değiştirdik diyorlar, bir şeyler yapıyorlar. Sonra gerçek servisi aradığımızda fabrika geliyor, fabrika servisi. Aa, bu dolaba uyumlu olmayan kart takılmış, başka bir kart takılmış dediler. Biz bir şey yapamayız buna. Siz bizi değil başka birine yaptırdığınız için garanti dışı kaldı. Ya da bu olmaz artık, uyumsuz takıldığı için parça dolabı bitirmiş, öldürmüş, sonuna gelmiş dedikleri için dolap çöpe gitti diye yazılar da yazmışlar. Aynı bize olan şey. Yani fişin çekin, bekleyin, kart değiştirdik. Sistem bu. Kesinlikle arıza giderme, düzeltme herhangi bir şey asla yok arkadaşlar. Kesinlikle yok. Ama paranız gidiyor yani. Neyse. İnşallah anladınız. Yani birinci kesinlikle 444'lü numaraları arayacakmışız. Normal numara değilmiş servisin. İkincisi de eve gelen kişilere kartını görebilir miyim diyecekmişiz. Bunu kesinlikle soracakmışız. Bize öyle söylediler. İnşallah görüşürüz çarşı pazarda. Pazara geldim. İlk önce ipçi dükkanına girdim. İpler çok güzel. Rengarenk.
Senin dediğin o yeşilimsi mavi.
İp alacağım.
Canlı renklerden alacağım. Turuncu, yeşil, sarı. Lazım bunlar bize.
Üç kenara oyalım.
Pazara girdik. Üç kenarı mı oyalı bunların, dört kenarı mı?
Yok yok. Onlar yazma dört kenarı.
Ha, dört kenarı oyalı bunların.
Bu mevlüt şeysi de ondan baksana.
Ha, üç kenarı İğne oyası herhalde.
Evet, yeni yaz.
Ne kadarmış o?
100 lira.
100 lira. İyi, iğne oyası.
Uğraşması değil. Bunu yapacaksın git yemeğe 300 lira al ondan iyi.
<laughs> İyi ama sen hem satıyorsun hem örüyorsun.
He.
İyi.
Yok bunu çocuğun çeyizini yap dedim. Götürmüyorlar.
Ha, götürmedi mi kız çeyizleri?
Sen nerelisin?
E benimki de götürdü, geriye getirdi.
Ben de çıkardım parayı çeyizini.
Dantel muntel yok artık.
Aslında değeri daha fazla da. Gün otursan yapılmaz bu. Bir günde olur mu olmaz.
Bunları şimdi yapamazsın. Bunları kaça veriyorsun?
100 lira onlar.
100 lira. Çarşamba pazarında Gaziemir'de aradığın her şey var. Burası Gaziemir Semt Pazarı. Cuma günleri sosyete pazarı diye kıyafet her şey satılır. Çarşamba günleri de meyve sebze pazarı kurulur. Geniş bir pazardır. Kapalı. Çok güzel. Herkese göre, her keseye göre her şey var. Daha çok seçmece. Seçerek alıyorsun. Bayağı da bir kalabalık olur. Köylerden gelirler, başka semtlerden gelirler. Herkes ihtiyaçlarını buradan alıyor. Mağazanın çok çok altında. Uygun fiyatlar çok uygun.
Parça 50, parça 50, parça 50.
Halıdan tutun da takıya kadar çatal, bıçak, kaşık ne isterseniz, bir eve ne lazımsa her şey var pazarda. Yazlıklar çıkmış, yazlıklar yerini almış. Takı, bol bol da takı var pazarda gördüğüm kadarıyla. Giysi olarak en pahalı kıyafet 50 TL, 100 TL. Daha üzeri var mı? Daha üzeri var. Mağazadaki 200-300 TL olan şey burada 50 TL. Uygun yani.
Yer olarak tekrar söyleyeyim. Gaziemir Semt Pazarı diye geçiyor. Sosyete pazarı. Cuma günleri oluyor. Belki gelmek görmek istersiniz diye açık açık söylüyorum. Kemerden tutun da bel kemeri, erkek kemerleri. Her şey var. Aradığınız her şeyi burada bulabiliyorsunuz. Telefon kılıfları, telefon kabı. Rengarenk, çeşit çeşit. Çantalar. Güzeller ve fiyat ne kadar uygun. 120 TL ve güzel çantalar, çok güzel. Mağazada tabii ki de bunlar çok yüksek. 500-600 TL gibi olan çantalar. Bunlar ihracat fazlası diye satılıyor. Öyle söylüyor satan kardeşimiz. Burası da çorap, seçmece çorap. Seçiyorsun 10 TL.
Abi.
Terlikler 3 veya 4 gruba ayrılmış. 35 TL, 50 TL, 100 TL. Bunlar 100 TL. 35'e var, 50'ye var. Çeşit çeşit. Seç al pazarı.
Açmam böyle takıntılı bir
Türkiye'de sosyete pazarı.
Bunlar sentetik gibi eski basmaların desenlerini vermişler. Eskiden bazenlerde olurdu bu desenler. Şimdi böyle sentetiklere de vermişler aynı desenleri. Rengarenk olmuş. Erkek iş çamaşırı 25 TL.
20 lira.
Gene rengarenk filcanlar. Mutfak eşyaları. Genel olarak pazarı çektik arkadaşlar. Ben de alışveriş yapacağım biraz. İhtiyacımız olan şeyleri alacağım. Şöyle bir dolaştım. Sizler için görüntüler aldım. Perdeler gene. Pazarın girişinde de erik satılıyor, badem satılıyor. Erin kilosu 160 TL, bademin kilosu 20 TL. Yeni Dünya Muşmula. Burası bugün çamaşır pazarı olmasına rağmen öyle kıyıda köşede de sebze meyve de satılıyor. Yeni Dünya. Pazarı dolaştım geldim. Oğlumuz Yakup da yemek yapıyor maşallah. Ne pişiriyorsun Yakup?
Annem tavuk sote fırında kaşarlı yaptım. Tabii sen kaşar sevmediğin için seninkini buraya kaşarsız bir şekilde sürdüm. Fırında kızarsın diye.
Benim yemeğim özel.
Sana özel tabii ki.
Çünkü ben kaşar yemediğim için benimki şöyle ayrı.
Hayır ondan değil. Sen özel bir insansın annem, o yüzden.
<laughs> Sağ ol, Allah kesene bereket versin. Allah razı olsun.
Afiyet olsun annem.
Çok güzel. İyi bakalım. Bunu da fırına vereceğiz.
Evet annem, şimdi vereceğiz.
İyi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Pişti benim kaşarsız yemek. O da kaşarlı. Kaşar da eridi. Hala fıkır fıkır kaynatıyor.
Evet annem. Sıcakta oldu ya annem.
Evet. Güzel oldu. Mercimek çorbamız ne alemde? O da tamamdır. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sosyete pazarını dolaştım geldim. Yakup da sağ olsun, Allah razı olsun, iftar yemeğini hazırlamış. Bize bir şey kalmamış. Şöyle cici cici ipler aldım. Çok güzel, rengarenk.
Kevser'le Özlem'e terlik aldım. Yani çocuklara terlik aldım kısacası. Bunları bağ evinde giyecekler. Burnu açık terliklerle bahçeye iniyorlar. Ayaklarına bir şeyler batıyor. Şöyle çocuklara terlik. Gene cici cici ipler. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Videonun başında anlattıklarımı ciddiye alın arkadaşlar. Gerçekten insanın gücüne gidiyor yani. Kandırılmış gibi hissediyor kendini. Sevgiyle kalın. Videomu beğeni atmayı unutmayın. Dualarda buluşalım. Allah'a emanet olun.